Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Son 40 yılın en kurak dönemlerini geçiren Somali'den yapılan insani yardım çağrısına karşılık olarak bizler de İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak şu anda Somali'deyiz. Ve sizlerle bu görüntüleri paylaşarak bizler de inşallah sizleri iyiliğe çağırıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bu görmüş olduğunuz insanlar zaten Somali'nin başkentinde sadece 2 milyon 900 bin kişinin kamplarda yaşadığı bu coğrafyada şu anda görmüş olduğunuz bu insanlar da bu kampa yeni gelenler. Ve kardeşler, şu anda artık başkentte çok fazla bir alan kalmadığı için hükümetin buradaki insanlara kamp kurabilmeleri için görmüş olduğunuz bu yerde bu bölgenin mezarlığı aslında. Şu anda bu insanlar mezarlarının üzerine bu görmüş olduğunuz derme çatma çadırları kurmuş durumdalar. Ve dışarıda görmüş olduğunuz bu insanlar ise kıymetli kardeşlerim bu hafta başkente gelen ve en azından bir yardım eli uzatılana kadar şu anda buradaki insanlara misafir olan ve gelecek bir yardımla beraber onlar da buraya kendi çadırlarını kurmak için bekleyen halk. Rabbim yardımcıları olsun. Gerçekten bizler bu görüntüyü gördüğümüzde nutkumuz tutuldu. Yıllarca İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak birçok kampta insani yardım faaliyetlerinde bulunduk. Ama şu anda gördüğümüz belki de gerçekten en iç acıtıcı, gerçekten insanı en çok hüzünlendiren kamplardan birindeyiz. Ve İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak burada en hızlı bir şekilde inşallah öncelikli olan gıda yardımı için bir proje başlatacağız. Bununla alakalı da inşallah bu videonun altına duyurumuzu ve kampanyamızı belirtmiş olacağız. Afrika'dan, Somali'den cümleten Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.